Dünyadaki yirmi altı ülkedeki kırk bir veteriner hekimliği müzesinden biri de Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri hizmet veriyor. Ankara Üniversitesi'nin Yıldırım Bayezid yerleşkesi içinde bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında rektör konutu olarak kullanılan tarihi binada etkinlik gösteren Profesör Doktor Ferruh Dinçer Veteriner Hekimliği Tarihi Müzesi'nde veteriner hekimliği ile ilgili tarihsel nitelikli klinik ve laboratuvar materyaline, fotoğraflara, kitaplara, kişi ve kurumlara ait birçok belgeye ulaşılabiliyor. Müzede veteriner hekimliği ve bilim tarihinde yer etmiş ünlü bilim insanlarının yağlı boya tablolarının yanı sıra veteriner hekimliği konusunda on beşinci yüzyıla uzanan el yazması eserlerle bu orijinal eserler üzerine yapılan doktora, doçentlik ve profesörlük tezleri de önemli yer tutuyor. İhtisas kitaplığı müzenin önemli bölümlerinden biri. Kitaplıkta bin sekiz yüz kırk ikiden günümüze kadar yayımlanan kitap ve benzeri basılı materyalle veteriner hekimliği periyodiklerinin tüm sayıları bulunuyor. İhtisas kitaplığındaki periyodikler arasında Türkiye'de veteriner hekimliği ve tarım alanının ilk dergisi olan ve bin sekiz yüz seksen yılında çıkarılan Vasıta-i Servet dikkati çekiyor. Müzede tarihi değerdeki mikroskop, terazi, etüv, santrifüj, nal ve ilaç örnekleriyle bin sekiz yüz kırk ikiden günümüze kadar Türkiye'de ve dünyanın çeşitli ülkelerinde veteriner hekimliği eğitimi alan öğrencilere verilen diploma örnekleri de sergileniyor. Müzede Mustafa Kemal Atatürk'ün on beş yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli nutuğunun çok az sayıda bastırılmış orijinal nüshalarından biri bulunuyor. Bu eser bin dokuz yüz yirmi bir yılında kurulmuş olan Veteriner Fakültesi Öğrenci Derneği'nin mührünü taşıyor.